Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere top üç D P S'imi göstereceğim. Bence en güçlü D P S Mage, Okçu ve Rapier ya da Spear, Warhammer ve e, Great Axe. Bunların üçünü de statlarını, skill'lerini, neye veriyoruz, armorları nasıl giyiniyoruz, onlardan bahsedeceğim kısaca. Yani e, hangi gemi takmalıyım vesaire, onlardan da kendimce bilgi vereceğim. Bana göre top üç D P S bunlardır diyeceğim. Şimdi öncelikle Mage e, statlarımıza gelelim. Mage'de Ice Gauntlet ve Fire Staff kullanıyoruz. E, Mage statlarına gelince Fire Staff'ımızda şöyle bir şey söz konusu. Ben e, skill'leri bu şekilde verdim. E, statları daha doğrusu. Mage'de en çok vuran damage'imiz, okuyamadım, ismini okuyamadım, damage türü bu arkadaşlar. Yere staff'la vuruyor. Şu şekilde iki, iki defa ard arda üç K üç K vurabiliyor. Incinerate, Incinerate, in, incinmişsin dediler gibi bir skill abi. Harbiden de incitiyor yani. İkinci olarak P V P'de kullandığım skill var. P V P'ye çok fazla girmeyeceğim ama yine D P S olarak e, kullanabilirsiniz isterseniz. yüzde yüz yirmi dokuz damage vuruyor. Damage'in yanı sıra da işte sağa sola dönüyorsun. Kaçış skill'i vesaire gibi. Şöyle göstereyim. Bunu koymamışım, hemen göstereceğim. Ee, onun dışında üçüncü olarak Fireball. Olmazsa olmaz Mage'in Fireball'u. Ee, bunu kullanıyorum. Bu da damage'e hem zehir veriyor. Aynı zamanda da iyi bir damage atıyor. yüzde yüz kırk. Biraz önce göstereceğim skill buydu. Ee, ben bunları yine kombinli bir şekilde D P S olarak nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Fire Mage'de önemli olan husus e, hızlı bir şekilde damage atmak. Burada mesela Rune of Helios var. Daha fazla damage vurmak için altında bir rune geliyor. Onu hemen patlatabiliyorsun. Yani rune ile beraber vurabiliyorsun. Daha fazla damage vurabiliyor. E, Pillar of Fire, e, eğer ki P V P kullanacaksanız şu skill'leri geliştirin. Eğer P V E kullanacaksanız şu skill'leri geliştirin. Yine bu skill'ler damage vuran P V E, P V P'de kullandığım skill'ler. Şu iki skill'i şununla değiştireceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi Fire ile alakalı hemen size vuruş taktiklerini göstereyim. Hatta Pillar of Fire'ı da göstereyim. Bu arada diğer build'lerde de yapacağım şeylerin hepsi değişebilir. Yani damage'lere aldanmayın. Bunları son seviyeye getirdiğinizde benim Fire Mage olduğum için damage'lerim fazla olacak. Diğerlerinde olmayacak. Dandik itemler olduğu için. Pillar of Fire koyuyoruz. Hemen ardından şunu atıyoruz. Ağır atak, içine giriyoruz. Son vuruşu yapıyoruz arkadaşlar. En fazla vuracak budur. Şimdi Mage'de Light Armor kullanıyorum ben. Neden Light Armor kullanıyorum? Çünkü yüzde yirmi daha fazla damage atıyorum. Ee, aynı zamanda perklerde, daha doğrusu perklere değineceğim ama perklerde kritik hasar veren bir perk var. Ee, Armor'un perklerine daha henüz gelemeyeceksiniz ama e, Perklere geldiğiniz zaman kritik hasar veren bir perk var. İsmi Leak miydi, Reach miydi? Öyle bir perk. Şunları o kadar detayına inmeyeceğim. Detaylı videolar isterseniz onları da atarım. Ben burada arkadaşlar e, Diamond gemi kullanıyorum. Diamond neden kullanıyorum? Çünkü ben heal aldığım zaman bu gemde yüzde on beş daha fazla damage, yani full heal. Yani full heal'leyken, tamam mı? Heal var altında savaşlarda sürekli canım inmiyor zaten. Uzaktayım, bana heal atıldığı için daha fazla damage vurmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde şey yapıyorum. Bu arada sıkalım. Fire bu şekilde. Evet, Ice'da da bu şekilde build'im arkadaşlar. Ice Storm en çok vuran e, skill'im. Ice Storm P V E'de her an ölebilirim. Boss vurabilir, sıkışabilirim, zehir gelebilir. Koruma amaçlı kullanmamız gereken skill. Ee, aynı zamanda da bu yavaşlatma. Ice Shower'ı koyduğum zaman adam Frostbite oluyor. Frostbite'daki damage'lerim çok fazla artıyor. Bunu kullanıyorum. Bu üçünü hem P V P hem P V E'de kullanıyorum. Eğer P V E'de yok ben Ice Storm'u istemiyorum kardeşim derseniz Ice Pylon'u açmanız lazım. Çok iyi damage koyuyor. Yere bir taret koyup damage atıyor. Ee, ya da yavaşlatma Frostbite istemezseniz e, şu Ice Spike'ı açabilirsiniz. İyi damage vuruyor arkadaşlar. E, skill'ler zaten burada aynı şekilde. E, yine şey olarak Outgoing Heal, yani Diamond e, gemi kullanıyorum. E, bunda da yine savaşlarda da olsun. Ya P V E'de de hep heal'in altında oluyoruz ya, heal'imiz full oluyor, ölmüyoruz vesaire. O yüzden bu şekilde kullanmanızı öneririm. Şimdi Ice'ı koydum yere, adam şu an debuff'ı aldı. Bakın ağır atam tek attı resmen, gördünüz mü? Yani P V E'de kullanılmaz diye bir şey yok. Kullanabilirsiniz P V E'de. Çok güzel. Eğer ki adam size vurmaya başladı, hemen tombunuza girin abi. Mananızı doldurun. Sonra yine Ice Storm, yani Ice Shower güzel doluyor. Yine bakın damage'im fazlalaşıyor. Fazla vuruyoruz. Bakın burada daha az vuruyorum. Gördün mü? bin üç yüz falan vuruyorum. Şimdi şeyimi bakın yine vuruyorum. bin üç yüz, bin üç yüz, bin üç yüz. Ama ben niye P V E'de bunu kullanıyorum? Ha bak bu sefer olmadı galiba. Aynen olmadı. P V E'de yani bunu tutturmanız lazım. Adamın buna dokunması lazım. Dokunmazsa olmaz. Yani P V E'de kullanılabilir mi? Kullanılabilir ama daha fazla hızlı damage atayım, bununla uğraşmayayım diyorsanız Ice Pylon'la diğer yeteneği kullanabilirsiniz. Bu sefer olacaktır inşallah. Aynen bak bu sefer oldu.
Yine mi olmadı acaba? Ha, kritik hasarım daha fazla vuruyor. Ya burada e, bu moblara karşı çok fazla etki etmiyor olabilir ama siz yine de bunu kullanın abi. Her şey için önemli. Mesela toplu mob keseceksiniz. Toplu mob çekiyorsunuz. Silah kasacaksınız. Çat şöyle çekip hepsine böyle alan atıp fire'ı çekip işte örnek veriyorum e, şu skill'le vurabilirsiniz arkadaşlar. Bence D P S olarak bu skill'leri kullanın. E, çünkü P V P için ayrı, onun için ayrı değiştirmeniz bu skill'leri çok sıkıntı olacaktır. Boşuna azot harcayacaksınız. O yüzden bu şekilde benim D P S'im, Ice'ım bu şekilde. Statları da göstereyim. Statları son olarak. Benim şu anda yüz konsum var. yüz kons yapmak zorundayız. Neden yapmak zorundayız? Çünkü e, vurduğumuz zaman arkadaşlar bakın. Burada yüzde on physical damage diyor. Senin armorun ne kadar fazlaysa armorundan yüzde on physical damage'i emiyor abi. E, bu çok önemli. Burada da işte consumable daha hızlı pot içiyorsun vesaire gibi. yüz yapın arkadaşlar. Hem canınız fazla olsun, e, hem de intiniz üç yüzden geri kalmasın. Daha fazla yapmayın. Önermem, D P S'iniz düşer. Şimdi ikinci build'e geçiyorum. Warhammer ve Axe build'ine geçiyorum. Evet dostlar, şimdi Great Axe ve e, Hammer build'ini öncelikle size hangilerine verdiklerimizi gösterelim. E, Great Axe'de önce Reap yeteneğini, kendini çekme yeteneği var. Biliyorsunuz ki bu melee. Bunun statlarını da söyleyeceğim. Melee olduğu için hem defansı fazla olması lazım hem de S T R'si fazla olması lazım. S T R ve cons veriyoruz. E, iki yüz elli S T R, yüz elli cons yapacağız. Heavy armor giyiyoruz. Heavy armor giymemizin sebebi dayanıklılığımız güçlü olması lazım. Adamların arasına girdiğimizde yakından vuruyoruz. Hemen ölmememiz lazım. O yüzden heavy giyiyoruz armor olarak. Perkler olarak da e, perk olarak da kritik hasar veren Keen skill'i. Biraz önce aklıma gelmedi Keen e, perk'ünü ya da light ve heavy atakları arttıran perkler var. Onları takabilirsiniz silahların, armorların perklerinde. E, gem olarak da yine aynı şekilde Opal gemini öneriyorum. Çünkü Opal gemi arkadaşlar burada siz staminanız düştüğü zaman daha fazla hasar vuruyorsunuz. Çünkü siz varıyorsunuz. Onların yanında her zaman staminanız düşecek. O yüzden Opal gemini silahlarınıza kullanmanızı öneririm. Şimdi arkadaşlar bu genel bilgiyi geçtikten sonra önemli olan statlara geçelim. Ee, daha doğrusu skill build'ine geçelim. Burada R P veriyoruz. R P güçlendiriyoruz. Buradaki Bloodlust'ı alıyoruz. Daha fazla e, move veriyor. yüzde on beş damage veriyor. E, burada kovalama charge skill'imiz var. Adamı yakalama. Bunların hepsini tek tek göstereceğim zaten. Önce skill build'lerini göstereyim. Bunların buff'larını ben hepsini araştırıp verdim. O yüzden aynısını yapıp gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Burada Gravity Well en önemli özelliğimiz adamı mıhlıyor olduğu yere bu skill'i kullanacağız.
Şimdi Hammer'ımıza geçelim. Hammer'ı da sağ taraftan alacağız daha çok. Ee, işte Juggernaut falan skill'leri var. Bir tanesini vuruyorsun, düşüyor, stunluyorsun, kafasına bir şok dalgası, sonra baltayı çekip gömüyorsun adama. Burayı arkadaşlar S S alın ya da şey yapın. Buradan skill'leri yapalım. Şimdi ben e, test için şeye geçiyorum. E, hemen geçiyorum oyuna. Evet, şu anda aldım zaten skill'ler vesaire. Dediğim gibi şu konsu da unutmayın arkadaşlar. iki yüz elli S T R, iki yüz elli S T R artık nereye kadar gidiyorsa iki yüz elli zorlamanıza gerek yok. iki yüz kırk dokuz da olur, otuz da olur, artık size kalmış. yüz elli kons olmak zorunda arkadaşlar. D P S için bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar e, burada öncelikle mobları bir yerde topluyoruz. Şöyle koşup vuruyoruz. Hepsini çekiyoruz. Ondan sonra Juggernaut'la, pardon bu skill değil, şu skill'le vuruyoruz. Sonrasında e, mesela şöyle damage'den de bahsedeyim biraz. Şu an damage'im benim az vuruyor. Neden az vuruyor derseniz zaten biraz önceki full build'im stack dedi. beş dandik şeyler kullanıyorum ve full intelligent'ım şu an. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi skill'ler de dolsun. Doğru skill'i koyalım. Yanlış olmasın. Warhammer'dan şu skill'i galiba. Evet. Bunu Q'ya koyacağım. Bunu R'ye koyacağım. Bunu F'ye koyacağım. Doğru olan şu oluyor abi. Şimdi ben geldim moblara. Şöyle bir attım. Moba girdim. Çektim hepsini kendime. İstersen baltayla bir kere vururum. Sonra mobları yere düşürdüm. Stun'ı attım. Bir de alan vuruşumu yaptım. Ondan sonra direkt balta daha çok vurduğu için baltada hızlı hızlı damage koyabilirsiniz. Perklerde şu light attack'ı arttıran perkler dediğim gibi tercih etmeniz gerekiyor. Bunları yine P V P'de de bu şekilde kullanabilirsiniz. Diğer skill'ler e, D P S olarak kullanılmaz gibi ya. Ben kullanmıyorum. Yani siz nasıl isterseniz. Bizim yani benim kullandıklarım bunlar. Bu şekilde build yaparsanız şimdi P V P P V E diye çok ayırmak istemiyorum. Çünkü burada P V P açtığınızda direkt karşınıza adam çıkabilir. O zaman skill mi değiştireceksiniz? Bir saat onunla mı uğraşacaksınız? Hayır. Bu şekilde build yaparsanız cons'ları falan benim dediğim gibi verirseniz hiç sıkıntı yaşamazsınız. Armorlarda light değil heavy olacak. Heavy armor giyeceksiniz bu. Şimdi diğer bir build'imize geçelim. Top üç. Ha, bu sıralamayı şeye göre yapmadım. En iyisinden en kötüsüne değil. Top üç yani. Üçü de benim gözümde eşdeğer. Üçüncü olarak da Spear Bow ya da Rapier Bow.
Evet arkadaşlar, beni izleyenler bilir, eski build'im Spear Bow'du. Şimdi bunun D P S olarak e, olanını, skill'lerini göstereyim önce sizlere. Şimdi öncelikle Spear'dan başlayalım. Burada da e, bizim kullandığımız Malachine, Malachitine öyle bir perk. Daha doğrusu gem. Malachine gemi, yeşil olan gemi kullanacağız Spear'ın üstüne. Arboreal değil. E, bu zaten gösteriyor. yüzde altı damage vuruyorsun. E, Slow Stone root'lara. Neden şimdi Slow Stone root'umuz mu var bizim? Hem P V P'de kullanacağınız skill'lerin hepsi Stone Slow Root atıyor. E, P V E'de de kullanacağınız bir skill e, onu yapıyor. O yüzden daha fazla hasar vurabiliyorsunuz. Şimdi Spear'e geldim arkadaşlar. Şu skill'i F'ye koyayım. Şimdi biz P V E D P S'inden bahsediyoruz. Biraz P V E tarafından gidiyorum. P V P sk-, e, skill'lerini gösterdiğim şey var zaten. Ona bakabilirsiniz kanalda Spear için. Şimdi arkadaşlar biz Spear Bow gidiyoruz. Buradaki skill'leri de şöyle bir düzenleyelim beraber. Kullanacağımız skill'lerden bir tanesi bu. Ee, bir tanesi bu. Şöyle karışık veriyorum. Onun düzenini göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, skill'leri düzenledim. Kullanacağımız skill'ler de bu şekilde. P V P'de de bunları kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. P V E'de de en çok hasar vuran skill'ler bunlar. Bu zaten Penetration Shot en çok damage vuran skill'imiz. Üçlü, pardon, en çoktan bir sonraki diyelim. En çok bu vuruyor abi. Rapid Shot çok fazla damage vuruyor. Ee, sonra Penetration Shot arda arda deliyor adamları. Arkasındaki adama da vuruyor. Bir de zehirli okumuz var. Bu build yine yapılmış bir build'tir. Buradan bakıp gönül rahatlığıyla perklerinizi, statlarınızı verebilirsiniz. Şimdi Light Armor kullanıyoruz arkadaşlar. Neden Light Armor kullanıyorum ben okçuya? Çünkü yine yüzde yirmi daha fazla damage. K'ya bastığımızda attributes'i üç yüz dexterity yapıyoruz. üç yüzün fazlası da olabilir. yüz cons yapıyoruz arkadaşlar bu sefer. yüz cons. üç yüz dex, yüz cons. Kullandığımız Malachine, Malachitine artık Crowd Control olarak kullanılan Bow'a Malachine kullanmıyorsunuz. Bak Bow'a Fire kullanabilirsiniz. Ben daha çok Bow'a ne kullanıyorum biliyor musun? Onyx gemi. Çünkü canım fullken adama daha fazla damage veriyorsun. Siyah bir gemi var ya arkadaşlar. Onyx kullanın. Bakın burada Repair'de olan aynen. yüzde otuz damage'li, pardon yüzde otuz damage'i daha fazla vuruyorsun full health'li insanlara. Ben bunu kullanıyorum bow için. Onyx gemi kullanıyorum. Bunun için de Crowd Control, yani yüzde altı damage Crowd Control yiyenlere Spear'da kullanıyorum. Şimdi Spear'da bak yere düşürdüm. Daha fazla dört yüz doksan vurdum. Daha fazla vurdum. Onun sebebi yere düşürdüğün skill. Şurada yürüyen adam mı ya?
Adam ne yapıyor? Dolmuşsa. Değil mi? Spear'da ben böyle kullanıyorum. Eğer P V P'li oynayacaksanız şu skill'i alıyorsunuz. Düşürme skill'ini alıyorsunuz ve Volt Kick alıyorsunuz. Bunu da dipnot olarak geçeyim. E, yine light ataklar e, fazla vursun perk'ü ya da kritik perk'ü almanız gerekiyor bow için e, itemleri. Şimdi burada e, zehirleyici bir şey atıyorum. Bakın dört yüz doksan hasar vurdum. otuz dokuz otuz dokuzu vuruyor. Bu vururken aynı zamanda üç tane sağlam hasar veren skill'im var. Sonra F ile nereye baksan dört tane skill atıyorum. üç skill'im var ama dört tane damage arda arda vuruyorum. Sonra bow'u çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane vuruyorum. Kafadan vurmak önemli bow'da. Sonra da bir zehirli ok atıyorum arkadaşlar. Ya da önce de atabilirsiniz. Bunun build'i de bu şekilde arkadaşlar. Ok çok vuruyor. Kafadan vurduğu zamanla şöyle bak, göğüsten vurayım bir tane. altı yüz bir, dokuz yüz sekiz, altı yüz altmış dokuz ama kritik vurdu. Herhalde bu kuklaların kafası yok. Hep kritik vuruyor kafadan bak. Her vurdu kritik. Çok çekmedim. Her vurduğu kritik vuruyor arkadaşlar. Unutmadan Spear build'ini de göstereyim, yanlış olmasın. Şimdi eğer ki P V E'de Dungeon'da oynayacaksanız şunu yükseltiyorsunuz. Şunu yükseltiyorsunuz şuraya kadar. Bunları yükseltiyorsunuz. Ee, eğer P V P oynayacaksanız buradaki, ya şu an P V P build'im var benim. P V P buradan bakabilirsiniz. Ee, bu şekilde yükseltebiliyorsunuz perklerini, e, statları, daha doğrusu skill'leri. Şimdi burada iki tane şey var. yüzde on damage per buff. Her buff'ta yüzde on damage oluyor. üç tane buff'ta yüzde otuz damage oluyor. Bu bosslar için daha mantıklı bir şey. Çünkü bosslara herkes vuruyor ve adam, e, debuff yiyor. Burada debuff, e, alıyorsunuz, yani Explosive Weakness. Burada daha fazla yüzde on damage'iniz atıyor. Burada da yüzüm staminanız ne zaman full değilse sürekli zıplamıyorsunuz bunda, yani Spear'da. Staminanız full değilse bu bence mantıksız geliyor. Bu sadece P V P'de mantıklı. P V E'de bunu kullanın, P V P'de bunu kullanın diyebilirim. Skill'ler de bu şekilde. Yani şunları, şunları güçlendirin. Ama bana kalırsa P V E'de oynayacaksanız şu skill'lerden ziyade bence yani nerede oynarsanız oynayın, şu şekilde oynayabilirsiniz bence. Çünkü P V E yaptığınız yerlerde de bak şöyle koyuyorsun, mızrak koyuyorsun, zaten damage'i var. Bu şekilde hızlı hızlı seri seri yapabilirsiniz. Ee, bir de Rapier'i de gösterelim videoyu bitirmeden önce.
Eğer rapier oynayacaksanız da şu kanama skill'i veren skill'i kullanacaksınız. Bu da yine damage vuruyor, kaçmanızı sağlıyor. En güçlü skill'iniz de bu olacak arkadaşlar. Rapier'in build'ini paylaşmıyorum çünkü Rapier'de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. E, isterseniz yorumlara söyleyin, Discord'dan paylaşayım. Rapier'de şu skill'leri kullanan arkadaşlar da var. P V E'de kaçma skill'leri bunlar. Onunla ilgili yoruma yazarsınız. Bence Spear daha O P. Rapier'ciler yoruma gelsin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlara işte top D P S yapıyorum. Yarın öbür gün top tank, işte ne bileyim mage, life skill, hangi, hangi build'leri yapmam gerekiyor diyorsunuz, merak ediyorsunuz. Yorumlara yazın. Yeni videoları çekelim. Görüşürüz.